Şuraya ya şuraya da. Buraya bıraktı, markete yufka bıraktı. O ara geldi ki araba yok.
Nasıl oldu?
Buraya bıraktı ya. Ben de dedim ana hatta ki buraya mı bıraktım böyle.
Araba kayıp.
Araba mı kayıp?
Maskeli kişiler gelip arabamı almışlar. Kaçırmışlar arabamı. Pazar emniyetini aradık. Emniyet müdürümüz çok iyi ilgilendiler. Ekip arkadaşlar çok iyi ilgilendiler. Arabamı buldular. Arkadaşlar da yakalamışlar. Şimdi duydum onu ben. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.